Şimdi bir deprem meydana geldi. Bu deprem dediğimiz gibi bir doğa olayıydı. Bir afete, felakete dönüştü. On binlerce kişi yaşamını yitirdi. Bölge itibariyle orada mülteciler, sığınmacılar da yaşıyor ve bunun mağdurlarından biri de onlar. Enkazların başında bekleyenler, yakınlarını kaybedenler, enkaz kurtarma çalışmalarına katılanlar aynı zamanda mülteciler. Ama ülkede öyle bir ötekileştirici atmosfer oluşturuldu ki onların tümü bir ötekileştirici olarak hedef haline getirildi. Bu hedef haline getirme durumu da paylaşmayı hiç istemediğim ve paylaşmayacağım bir biçimde işkence ve linç görüntülerine dönüştü. Üstelik Antakya'da mesela insanlar Arapça konuşuyor. Türkiye'liler ama Arapça konuşuyorlar çünkü ana dilleri Arapça. Bunu konuşmaktan korkar hale geldiler bu süreçte. Kendilerinin Suriyeli sanılmasından ürküyorlar. Bu sosyolojik durumu, bu linç görüntülerini, işkenceyi ki bir tanesi karakolda hayatını kaybetti. Bununla ilgili soruşturma başlattı savcılık. Çok tehlikeli bir gidişat değil mi size göre?
Kesinlikle öyle. Yani bu da yine elimden geldiğince kendi çalıştığım alanda böyle bulgularıma dayanarak konuşmak istiyorum. Yani kanılarımla ilgili bir sohbet onu yaparız ama o kamuya açık olacak kadar değerli bulmuyorum kanılarımı.
Çok haklı.
Ama bunun çok ayrımcılığın, ötekileştirmenin başlangıcı deprem değil. Bunun öncesi var.
Çok doğru.
Bu yönetilemeyen bir göç sürecinin sonucunda yine yönetilemeyen bir afet süreciyle, yani aslında iki tane, üç tane afet, savaş da bir afet kabul etmek lazım, göçü, işte şimdi bir doğa kaynaklı afet, bunlar iç içe gelince tabii afetler böyle tıpkı depremin yarattığı geometrik etkiler, artan etkiler gibi bir büyük etki yaratıyor.
Depremi.
Bunun sonucunda açığa çıkıyor bunlar.
Yani linçle ilgili linçin nasıl bir sosyal psikolojisiyle gerçekleştiğine ilişkin çok önemli çalışmalar vardır. İşte yokluk içinde kendini çok kötü hisseden insanların bir özel psikolojisi olarak açığa çıkar bu ama tabii onun da hani her yerde niye açığa çıkmıyor falan, bir sürü özel koşulu da vardır. Ama bugün için bu son derece tehlikeli bir noktaya doğru taşınıyor ve buna karşı işte o toplum örgütleri yine çok büyük şeye sahip, öneme sahip ve toplum, bilim ve medyanın bu konuda birlikte çalışarak bu kışkırtmayı, yani ortamın kışkırtması, geri planda var olan sorunlar ve gerçekler, bunlar böyle bir bulamaç olmuş halde, bunları ayrıştırıp topluma gerçekleri binlerce kere tekrar anlatmak gerekiyor.
Çok doğru.
Ve birlikte bu sorunları aşmak için de çaba göstermek gerekiyor. Ve şunu söylemem lazım, toplumun dirayeti burada da var. Yani tıpkı o yaraları sarmak için o kurtarma eyleminde olduğu gibi komşuyu enkazdan çıkarırken elleriyle kazımak gibi bir dirayet de var toplumda. Yani bir taraftan böyle bir ayrıştırıcı ve çok acıtıcı bir söylem ve anlayış ve eylem, işte tarif ettiğiniz eylem sürüyor. Ama öbür taraftan bu tür yayınlara falan karşı da dur yapma, böyle değil. İşte ben bir Suriyeliyle dayanışma içindeyim falan diyenler de çıkıyor ve yani onlar işte bu sağduyunun, dirayetli toplumun sesi.
Evet, var.
Onları daha görünür kılmak, toplum öbüründen ibaretmiş gibi düşünmemek, bunları daha görünür kılmak ve onun üstüne yeni, eğer yeniyi kurabileceksek, biraz olsun iyileşe iyileşe yeniyi kurabileceksek bunun üstüne kurabilmek gerekiyor.
Çok doğru.